Alper'le Aytuğ'u da okula gönderdim arkadaşlar. Çayımı demledim, yukarıya çıktım. Yukarıları toparladım. Ne kadar çarşaf falan varsa hepsini topladım. Sadece Alper ve Aytuğ'un çarşaf, e, yatak çarşafları kaldı. Onlar beyaz. Onları, bunları yıkadıktan sonra atacağım makineye. Bizim yatağın çarşafını topladım. Aylin'inkini, yastık kılıfları falan hepsi toplandı. Sadece şu, e, pikeleri ayrı atacağım. Alper'le Aytuğ'un yataklarını örttüğüm pikeler. Bunu da buraya koyayım. Şunu da ikisinin hepsini bir atarım. Bunları da. Bunları şurada dursun. Ya da şurada dursun şimdi. Kenarda dursunlar, ayak altında durmasın. Deterjanlarını koyayım hemen. Yarın da cumartesi çocukların formalarını falan atarım çünkü. Bugün çarşaf işleri bitsin. Ee, dün bir takipçim sormuş bana. Ona da e, hazır makineye çamaşır atarken cevap vereyim de. Gerçi e, bayan arkadaşa ben şey yaptım da. E, yorumun altına cevabımı yazmıştım ama ben yine burada da şey yapayım. E, arkadaşlar renkli ve beyazları kaç derecede yıkadığımı sormuş takipçim. Ee, ben her zaman renklileri kırk derecede yıkıyorum. Beyazları da doksanda yıkıyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela şimdi bu makine çıktıktan sonra pikeleri atacağım. Pikeler çıktıktan sonra da e, Alper'le Aytuğ'un yataklarındaki çarşafları atacağım. Onlar beyaz çarşaf. E, onları yani çarşafı doksanda yıkamak olmuyor. Beyaz çarşafı kırkta yıkarsan da pek temizlenmiyor. O yüzden ortası altmış. altmış derecede o iki çarşafı da altmış derecede yıkayacağım.
Lastikli çarşaf zaten öyle ütü falan da istemiyor, gerektirmiyor. Öyle sormuş arkadaş, e, yani her zaman hangi programı kullanıyorsun demiş. Yani benim önceki makinamda e, bir program vardı. Pamuklu kırk, altmış ve doksandı. Renkliyi pamuklu kırkta, e, beyazı pamuklu doksanda yıkıyordum. E, bunda şimdi e, pamuklular da var, karışık var. E, çamaşır, kıyafet çamaşırları ka- karışıkta yıkıyorum. Çünkü e, aldığımız, makineyi aldığımız e, servis, Profilo servisinin elemanı böyle söyledi. Abla renklileri dedi karışıkta yıka dedi. E, karışık kırk derecede yıkıyorum. Ama beyazları dediğim gibi pamuklular doksanda yıkıyorum. E, çarşafları da gene ben genelde karışık kırk derecede yıkıyorum. Çünkü sadece çarşaf olduğu için. Ve yine her zamanki gibi yani beyazlar ayrı, renkliler ayrı, e, çarşaflar ayrı. Ne bileyim, e, sofralar ayrı. Mesela ben çok görmüşümdür. Sofrayla kıyafeti aynı makinede yıkayan hanımlar var. Yani bana göre çok yanlış. Tabii herkesin doğrusu kendisinedir ama yere serdiğin sofrayla giydiğimiz kıyafetlerin aynı makinede yıkanması biraz saçma geliyor bana. Benim ya benim tek yapmadığım şey e, yani renkli mi? Her rengi atıyorum arkadaşlar. Ben öyle siyahtı, açıktı, koyuydu karıştırmıyorum. Sadece e, yaptığım şöyle bir şey daha var. Ee, çoraplar çok olduğu zaman ayrı atıyorum çorapları. Mesela şimdi artık okul dönemi. Ee, hadi şimdi gene üç beş tane çıkıyor. Ama biraz daha havalar soğuyup artık bizler de evde çorap giymeye başladığımızda, şimdi çocuklar sadece okula giderken giyiyorlar çorabı. Eve gelince çıkarıyorlar. Ama şimdi gün boyu çorap olunca çocuklar günde iki çorap değiştiriyor. Ee, biz de çorap giyiyoruz. Ne oluyor? Bana <laughs> haftada yüz çift çorap çıkıyor. O yüzden ben çorapları ayrı atıyorum makineye. Kışın ayrı atıyorum. Yazın üç beş tane olduğu için beraber atıyorum. Dediğim gibi böyle yani benim yıkama sistemim de böyle, yıkama şeyim de böyle. Dün bir takipçi yazmıştı. Buradan da cevabı vermiş olayım. Benim kuzum çok acıkmış teyzeleri, hiç sesi çıkmıyor. Annesinin aşkısı çok acıkmış teyzeleri. Kurban olduğum bugün çok masum duruyor ya. Üzülüyorum canım. Sabahtan beri ben, beni böyle çok üzdü aşkım. Böyle sabah yataktan kalktığından beri teyzeleri böyle. Aha da böyle. <laughs> Günaydın diyecek mi teyzelere? Ha? Kurban olsun annen. Emziğini çıkar da söyle. Bilmiyorum uykusunu mu alamadı? Bir şeye mi üzülüyor? Şimdi ekmek almaya gittik bakkala. Beraber kendisine ekmeğimiz yokmuş. Çocukların beslenmesine koydum. Ee, dedim bakkaldan da bir şey alayım kendisine. Hadi dedim ne istiyorsun? Top kek istiyormuş. Top kek aldık çilekli falan. Ee, dedim ki ama dedim kahvaltıdan sonra yiyeceksin dedim. Önceden olsaydı kıyameti koparır. İlla onu yiyeceğim diye tuttururdu. Hiç sesi çıkmadı. Götürdü buzdolabına koydu. Kahvaltıdan sonra yiyecekmiş. Böyle sessiz, durgun. Niye böyle anlamadım gerçekten.
Neşelendirmeye çalışıyorum. Öpüyorum, seviyorum, şaka yapıyorum falan. Hı. Canımın içi. Kalbimin sahibi. Kurban olurum seni yaradana. Ne oldu annem? Bir şeye mi üzülüyorsun kurban oldu? Hı?
Ama, ama tezgah görünmüyor ki.
Kim görünmüyor?
Tezgah.
Tezgah görünmüyor. <laughs> O kurban olsun annem.
O yüzden kamerayı şey yap.
Hı. Bir kahvaltı yapalım bakayım. Belki canlanır. Hemen kahvaltımızı hazırlayalım. Zaten çayımız hazır. Şöyle koyayım canlar. Biz çay içecek misin oğlum? Ha? Çay yapayım.
Bir suyu, çay, su.
Nesquik, çay, su. Oy kurban olurum. Hepsinden mi içeceksin?
Evet.
Ha? Oy, oy canın sağ olsun senin aşkım.
Bunlardan.
Canın sağ olsun senin. Aşkım. Nesquik içecekmiş, çay içecekmiş, bir de su içecekmiş oğlum. O zaman hemen oğluma biz de Nesquik yaparız. Teyzeleri değil mi? Heh. Hemen oğluma önce Nesquik yapayım. Teyzeleri oğlum Nesquik istiyor. Oy kurban olurum. Böyle sessiz sessiz ya uykudan daha uyanamadı. Böyle mahzun mahzun ya. Ay nasıl üzülüyorum. Canım sıkılıyor. Bir şeye üzülüyor diye böyle düşünüyorum. Onu neşelendirmeye falan çalışıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Ya bir tane yeter. Nesquik'imiz de az kalmış. Ay aslında Ali'yi arayacaktım ben, unuttum. Alınacaklar var. Ee, şey bitmiş. Bulaşık deterjanım bitti, sıvı. dört beş kiloluk kutuda alıyoruz.
Anneciğim, anneciğim.
Onu almak lazım. Ha kuzum.
Anneciğim, ben de duyacağım. Ben ayıracağız. Ben sonra ben de götüreceğim.
He. Tamam aşkım. Ee, bulaşık makinesinin parlatıcısı ve tuzu bitti. Çayımızın son bir kavanoz doldurdum. Çayımız az kaldı. Onları hemen bir liste yapıp Ali'ye mesaj atmam lazım. Ne yapıyorsun anne? Şurada dursun. Şurayı da hemen sileyim. Şeyden sonra çocuklara tost yaptıktan sonra hemen buraları sildim. Silmezsem kalıyor. Her yer batıyor, berbat oluyor. Ay.
Çaydanlığımızı şöyle koyarız. Böyle yumurtamızı koyarız. Oğluma şimdi güzel bir yumurta yapayım. Benim akıllı oğlum yumurtasını da yesin. İki. Heh. Şundan da alayım.
Okay, what?
Aşkım aşkım.
Okay, what?
Dededen dededen.
Okay, what? Kulağımı Kulağımı Oh my God, ne bunun adı?
Ha kuzum. Ne aşkım?
Oh my god.
Oh my god.
Oh my god.
Bak onu şey söyleyeceksin. Yabancılar gibi, filmlerdeki gibi. Oh my god. Böyle diyeceğim.
Hayır, değil.
<laughs> Ay. Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Ama buraya getir.
Dırırın dın dın dın.
Bunu getir. Ama kekimi.
İyi misin? Tamam annem, getireceğim.
Hayır, getirsene.
Getirdim getirdim. Aa! Minik kuşum. Minik kuşum, aşk böceğim, uğur böceğim.
Tadına bak.
Gün, nasıl da o bir tane şarkı vardı. Şöyle tekrar açayım da. Gönül dağım, aşk çiçeğim, uğur böceğim. Sana güller, menevşeler bir ömür vereyim. Sen çay da mı içeceksin şimdi?
Hı hı.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar. İyi ki doğdun. Ay bugün Ali'nin doğum günü. Ne yapacağız biz ona şimdi?
Hediye alacağız.
Sürpriz yapmamız lazım.
Anneciğim bir paramızı biriktireceğiz.
He?
Sonra babaya hediye alacağız.
Paramızı biriktireceğiz, hediye alacağız. Ama bu...
Babamla beraber gideceğiz.
Ha?
Sıkmak mı alacağız?
Babaya Şimşek McQueen arabası mı alalım?
İkimize ikimize.
Ya ikimize, ha ikinize, babayla sana.
Aha.
Kaç gündür babasından Şimşek McQueen arabası istiyor. Aslında bizim var böyle küçücük bir tane. Oyuncakların arasında karışmış. O gün aradım, buldum, kendisine verdim. Ama gene de illa büyük istiyor. Büyük Şimşek McQueen arabası istiyor. Şimdi de diyor ki doğum günü hediyesi babama Şimşek McQueen alalım diyor.
Ama beraber alacağız.
Helikopter geçiyor herhalde. Bir ses var. Geçen var ya helikopter böyle bir tam, inanır mısınız? Yani apartmanın üstünden geçti. O kadar yakındı ki çocuklar bile hayret etti. Anne dedi yani şu an mesela bizim bu kat dördüncü kat, beşinci katın daha üstünde olsak anne de sanki elimizi uzatsak uzat, e, dokunacağız ya. O kadar yakından geçti ki.
Uy. İyi ya, yüzümüze gözümüze sıçrıyor.
Hadi şuraya koyayım ya.
Ha anne?
Şuraya koyacağım.
Ne yapacağım?
Şuraya koyuyorum ben.
Hı, tamam.
Çünkü yiyemiyorum.
Bugün Ali'nin doğum günü. on gün sonra da Aytuğ'un doğum günü arkadaşlar.
Aha. Ali'nin doğum gününü yaptık.
Ha?
Artık şimdi benim doğum günüm yakında.
Hmm.
Yakında gelecek.
Babamızın doğum gününü yapacağız bugün.
Sen yakında benim doğum günüm yakında Ayta abinin.
Ay bugün bir şeyler yapmalıyım. Bir pasta masta bir şeyler yapmalıyım. Bir düşüneyim bakayım, kahvaltıyı bir yapalım. Nasıl olsa Ali zaten şimdi gece vardiyasından gelecek. Ee, büyük bir ihtimal yatacak. Bugün cuma, cuma namazı var ama ne yapar nasıl eder bilmiyorum ama mutlaka o, e, yatar.
Anneciğim.
O yatınca ben bir şeyler yapar dolaba saklarım.
Anneciğim karışık.
Görürse yapacak bir şey yok ama önemli olan ona, e, değerli olduğunu hissettirebilmek, bir şekilde sevindirmek, sevdiği bir pastayı falan yapacağım.
Anneciğim. Anneciğim. Anneciğim nasıl karışık gibi.
Heh, ha kuzum.
Anneciğim nasıl karışık gibi.
Ne annem?
Nasıl karışık gibi.
Ha, dur, elini sakın değdirme ha, kurban olduğum. O gün zaten elini değdirdi tavaya, sıcak tavaya. Ay.
Sonra iki kez de.
Hey aşkım, eli yandı. Kurban olsun annesi.
Ama bir, bir daha değdirdim.
Şunu şöyle yanına yere koyacağım. Şunu da ekmeğimizi de şöyle koyalım. Sen şimdi elini azıcık öteye çek. Çok da yakında olmasın şöyle. Şuraya da çayımızı koyalım annem.
Evet. Çay.
Evet, çayımızı da koyduk aşkım. Sen şimdi, bu senin suyun. Tamam mı?
Ama sen burada oturur musun?
E, öyle yapacağım zaten annem.
Ama sen çayı alamazsın hiç.
Sen çay da mı istiyorsun?
Evet.
Hem çay hem...
Ay, o, ama ona değil, onaydı.
Hangisi neydi?
Şunda.
E, ana ama onu da içtin ya, ona su koydum. E tamam dur, buna doldurayım, ondan sonra ona boşaltırım.
Hayır.
Bekle artık. Allah'ım, bir de bardak seçmemiz yok mu? Bir de böyle bardak seçiyoruz. Ver bari bu suyu içeyim ben.
İç iç.
Oh, içim yanmış vallahi sabah sabah.
O nasıl olur?
Hı. Hı?
Bak. Şu.
Bak ben senin çayınla uğraşırken ben kendi çayımın suyunu koymayı unutmuşum.
An anneciğim ben iki tane şu iki, şu iki tane bardak var ya.
Annem. Ee?
O.
Ha, ne olacak o?
Dikkatli olan böyle bardak. Bak.
Hı?
Bak. İşte onunla da olacaksın.
Tamam. Hadi besmelemizi çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bir daha çek bakayım.
Amin.
Önce Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Kurban olsun anne.
Amin.
Kurban olayım seni yaradana. Akıllı oğlum benim.
Abim öğretti bana.
Abin mi öğretti? Aferin abine de. Abine de aferin. Sana da aferin. Akıllı kuzularım.
Ama yine öğretmedi.
<laughs> Aylin'e de öğretiyoruz. Aylin'e duaları yazıyoruz.
A Ö ö
O okuyor. Okuyarak öğreniyor.
Anneciğim, o da büyüyecek bir, bir, a, babanın gibi.
Aşkım. Hı hı.
Ondan sonra abi öğretecek.
Hı. Evet anneciğim. Hı.
Ali'nin doğum gününü yaptık.
Şu Nesquik'in şöyle kenarda dursun aşkım. Oğlum.
Görüşürüz bize. Baba görüşürüz.
Üfleyeyim.
Ee, bugün geldi. Aa. Ben tokkek aldım. Pembeli tokkek.
Evet, kahvaltıdan sonra yiyecek benim oğlum. Dur şurada bir şey var. Dur, orada kirpiği düşmüş. Kirpiği düşmüş. Kirpiğin kıyamam o kirpiklere. O kirpiklere kıyamam.
Su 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 ne su.
Heh, tamam, su da vereyim oğluma.
Bu da sana. Bunu da ver.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Hı.
Bu da ver.
Bunu mu? Maşallah. Hepsinden koy anne diyor. Çay koy diyor. Nesquik yap, su da koy diyor. Hepsini koyduk bakalım.
Bak. Sayacağım. Üç, iki, bir.
Aferin oğluma. Ham. Şöyle çok önünde durmasın. Biraz kenarda dursun. Olur mu anne?
Ha.
Hı. Aferin bebeğime.
Sen okula gidecek misin Yakup?
Hı hı.
Gideceksin değil mi oğlum?
Ama bugün benim doğum günüm olacak. Ama babamın şimdi doğum günü var.
Hı hı.
Şimdi önce Ayşe abinin doğum günü var.
Hı.
Önce doğum günü babamın doğum günü bitince Ayşe abinin.
Hı.
Ondan sonra Aytu'nun, Yakup'un. Ondan sonra
Senin doğum günün de yaklaşıyor.
evet Alper abinin doğum gününü yaptık.
Onu yaptık. Ona daha çok var. Aylin ablanın doğum gününe de çok var.
Ondan sonra okula gideceğim.
Bugün babanın bugün babanın doğum günü. on gün sonra Aytuğ abinin doğum günü. Ee, yirmi altı Kasım senin doğum günün.
Sonra ailenin,
Ondan sonra benim doğum günüm.
sonra Alper'in yanlarını hepsini.
<laughs> Ay. Hadi Nesquik'inden de iç. Hadi şimdi ne diyelim? Teyzelere bize afiyet olsun, görüşürüz diyelim.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Hepinizi öpüyorum de.
Hepinizi öpüyorum.
Bye bye.
Bay bay. Ben yapayım. Ben.
Hı?
Ben kapatacağım.
Ay, suyu dökecektim.
Ay. Döktüm işte senin yüzünden.
Ama bir şey olmaz aşkım, bir şey olmaz. Tamam, kenarda dursun onlar. Dur orayı silelim, dur. Dur bezle silelim orayı.
Şunu da sil. Ben bunu koyacağım buraya.
Çek elini.
Bunu oraya koyacağım.
Hı. Tamam.
Nasıl kolay da attım be.
Hı?
Ben de ayakta atabilirdim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Görüşürüz.
Videomuzu kapatalım canlar.
Ben kapatacağım.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu arada benden selam isteyen takipçilerim var. Ee, Bircan Kol, e, Ko-, Bircan Koç Yiğit, Sevil Hanım, Nuray Hanım, e, Ankara'dan Arzu Sarıkan. Yani bu saydığım isimler illa selam gönder demedi.
Bye.
Sadece, e, ben selam gönderiyorum. Çünkü onlar benim, e, bu kanalı ilk açtığım günden beri takipçilerim. E, bana çok destek oldular sağ olsunlar. O yüzden, e, şu an benden selam bekleyen, beklemeyen, yani bana destek olan ve aklıma gelen takipçilerimin isimlerini sayacağım. Bircan Kolç, e, Bircan Koç Yiğit, e, Nuray Hanım, dediğim gibi Arzu Hanım, e, Arzu Sarıkan,
An anneciğim anneciğim. Bir de kargocu.
Se- <laughs> Kargocu.
Bir de bir tane kargocu geldi.
Sevil, e, Sevil Hanım, e, sonra düşünmem lazım.
Bal da geldi.
Azerbaycan'dan Solmaz Hanım. Biraz düşüneyim, böyle aklıma gel- gelenleri söyleyeyim arkadaşlar. Hepinize sevgiler, selamlar olsun. Berrin Azak, e, Bir takipçim daha vardı. Torunları var, hatta söylüyor torunlarım var. Face'ten de takip ediyor beni. Allah'ım şu an ismi aklıma gelmiyor. Şimdi çok yorum yazan var, çok takip eden var biliyorum. O yüzden e, hepinizin ismini aklımda tutmak çok zor oluyor arkadaşlar. E, Birgül Polat. Heh, Birgül Polat.
Anneciğim anneciğim. Bu kuru.
Hamiyet Şahiner. E, Seval Karaot. E, Serap Yavuz muydu? Galiba Serap Yavuz. Merve. Daha sonra
Şu.
e, galiba öğrenci Nur K diye geçiyor. Nur K. Ee, yani arkadaşlar şu an aklıma gelenler bunlar. Bu, bu saydığım isimler ve şu an aklıma gelmeyen bütün takipçilerime sevgiler, selamlar olsun. <coughs> Sonraki vloglarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ben kapatacağım.